Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Arap tatlısı olan Helavil Cibin tarifi vermek istiyorum. Bilmiyorum doğru söyleyebildim mi? Özellikle peynir tatlısı aslında öyle biliniyor ama inanılmaz lezzetli bir tatlı. Şimdi ilk önce üzerine dökeceğimiz şerbeti hazırlayacağız. Çünkü soğuk olması gerekiyor. 1,5 su bardağı toz şekeri tavama alıyorum ve 1 su bardağı su ekleyip kaynamaya alıyorum şerbetimi. Diğer bir yandan bu tarifin olmazsa olmazı arkadaşlar mozzarella peyniri. 3 paket kullanacağız. Yani top halinde 3 paket olması gerekiyor. Güzelce peynirlerimi yıkadım. Şimdi küçük küp halinde doğruyorum peynirlerimi. Şimdiden gelebilecek sorulara cevap vereyim. Kaşar peyniri olur mu bilmiyorum. Çünkü denemedim. Biliyorsunuz mozzarella peyniri tuzsuz bir peynir. Yani o yüzden bilmiyorum. Bilmediğim şeyi yanlış bilgi vermek istemiyorum sizlere. Orijinal tarifte mozzarella peyniri kullanılıyordu. Şimdi ayrı bir tencerede 1 su bardağı toz şekerim var. Üzerine 1 su bardağı su ilave edip kaynamaya alıyorum. Bir yandan da Arapların kullandığı portakal çiçeği aroması var. Bunu bir tarifimde kullanmıştım ve Türkiye'de olup olmadığını bilmiyordum ama varmış. Ama tabii kullanmasanız da olur. Ekstradan bir koku veriyor yani tarifimize. Şimdi bir yandan şerbetim kaynadı. Diğer iki şerbetim daha doğrusu gördüğünüz gibi. Soğuması gereken şerbeti 15 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Bu arada kaynamış olan tenceredeki şerbetime 1 su bardağı irmik ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Biraz kavuruyorum daha doğrusu. İrmikler böyle hafif kıvam alıncaya kadar yani. İnanılmaz lezzetli bir tatlıydı arkadaşlar. Yapımı da çok pratik, çok kolay aslında. Evet, kaynamaya başlayınca hazırlamış olduğum peynirleri ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Artık bu sefer peynirler içerisinde eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Yoksa yanar yani dibi tutar. Çok çabuk oluyor yani 5-10 dakikayı bulmuyor yani bu tarifi yapmak. İnanılmaz pratik. Ama çok lezzetli dediğim gibi. Biz çok beğendik. Belki aranızda bilenler vardır mutlaka. Bunu yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum.
Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra kıvam aldırıyoruz. Çünkü bu bildiğimiz bir hamur kıvamına gelecek arkadaşlar. İçerisinde peynir topakları kalmamalı, yani tamamıyla erimiş olması gerekiyor. Ve artık tavama yapışmıyor. Gördüğünüz gibi toplanıyor hamur halinde. Yani bu bayağı anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi tavadan ayrılıyor. Bu olmuş demek anlamına geliyor aslında. Kıvamı da bu şekilde, gördüğünüz gibi peynirler çok güzel bir şekilde eridi. Şimdi tezgahıma streç film sermiştim. Hazırlamış olduğum hamuru sıcağıyla hemen döküyorum üzerine. Ve hemen hiç bekletmeden, yani 2 dakikayı ya bekleyin ya beklemeyin. Yani kesinlikle soğutmadan yapın bu işlemi. Soğutursanız yapamazsınız. Elimle hafif topluyorum ve göstermek istedim sizlere kıvamını. Gördüğünüz gibi hiç ne ele yapışıyor ne de tezgahıma. Çok güzel bir hamur oldu aslında. Çok esnek, çok tadı bile harika yani. Böyle bile yiyebilirsiniz. O derece yani. Şimdi üzerine başka bir streç geçiriyorum ki açması daha rahat, daha rahat olsun. Ve merdane ile gayet ince olacak şekilde açıyorum. Dediğim gibi püf noktası, bunu hamur hala sıcakken yapmalısınız arkadaşlar. Soğurken yaparsın, yani soğursa yapamazsınız. Çünkü hamur kıvam almış olur ve peynirler soğuduğu için hamurumuz hafif sertleşmiş olacak. Çok aşırı da ince açmanıza gerek yok. Yani açabildiğiniz kadar açın biraz. Çok da bereketli bir tarif arkadaşlar. Göreceksiniz bayağı çok çıkıyor. Evet, açtıktan sonra üzerindeki streç filmi kaldırdım. Elimle de kenar kısımlarını hafif kalın kalmış olabilir yerleri elimle düzeltiyorum. Ve ortasına mascarpone kullanacağım ben. Mascarpone bulamayanlar veya kullanmak istemeyenler alternatif olarak kaymak kullanabilir arkadaşlar. Bir sıra halinde kaşık yardımıyla mascarpone peyniri koyuyorum. Dediğim gibi siz kaymak kullanabilirsiniz. Şimdi streç filmden yardım alarak bir rulo yapıyorum. Elimle de şekil vermeye çalışıyorum hafif. Bu şekilde olması yeterli. Bıçakla tam hizasında kesiyorum.
Ve ortadan ikiye keseceğim şimdi. Bunu yapmamın nedeni bir tepsiye koyacağım ve yarım saatliğine buzdolabına kaldıracağım ki hamurumuz biraz kıvam alsın. Çünkü bu esnada hala ılık yani. Sıcaklığı gitmiş olmasına rağmen yine de ılık sayılır. Ama zamanınız kısıtlıysa derin dondurucuya atabilirsiniz 5 dakikalığına. Öyle de olur. Şimdi tüm hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Aralarına mascarpone peyniri koyarak, ama siz dilerseniz dediğim gibi kaymak kullanabilirsiniz. Tüm hamurları bu şekilde rulo yaparak ortadan ikiye kesiyorum ve tepsime koyup buzdolabına kaldırıyorum yarım saatliğine. Evet, yarım saat dinlendi artık hamurlarım. Tabi üzerine streç film kapatmayı unutmayın buzdolabına kaldırırken ki kurumasınlar. Dinlenmiş olan hamurlarımı alıyorum. İlk olarak bir kenarını kesiyorum. Ve ben yan yani verev şekilde kesmeyi tercih ettim. Bu şekilde tatlımız arkadaşlar. Servis tabağıma aktarıyorum. Eğer bıçağınıza kaymak bulaşırsa bir peçeteyle silmeyi unutmayın ki görüntüsü temiz olsun. Tüm tatlımı bu şekilde servis tabağıma aktarıyorum. Kenar kısımlarını ben ayrı bir tabağa servis etmeyi tercih ettim. Görünüş itibariyle, ama lezzet olarak aynıydı. Yani kesinlikle bir farklılık yoktu. Sadece servis ederken güzel görünmesi açısından kenar kısımları koymadım. Evet, artık tatlımı servis etmeye hazır arkadaşlar. İlk baştan kaynatıp soğuttuğum şerbetim vardı. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun kıvamlı yani. Onu gezdiriyorum servis etmeden üzerine. Çok fazla değil yani 1-2 kaşık yeterli. Ve şerbet içinde yüzen bir tatlı değil asla. Sadece lezzetlendirmek için, tatlandırmak için şerbet döküyoruz biraz. Ve servis olarak ben üzerlerine birer çay kaşığı Antep fıstığı eklemeyi tercih ettim. Ama ister böyle sade bırakın, ister farklı şekillerde süsleyin. Bu tamamen size kalmış bir şey.
Dediğim gibi bu tatlıyı biz çok beğendik ve yapılışı çok aşırı pratik, yani kesinlikle denemelisiniz diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.